Peygamber Efendimizin Kısaca Hayatı. Peygamber Efendimizin hayatı, İslam'ın temel taşlarını oluşturan önemli olaylarla doludur. Mekke'de doğup Medine'ye hicret eden bu büyük lider, İslam devletini kurarak birçok savaşı kazanmış, halkını bir araya getirerek güçlü bir toplum oluşturmuştur. Veda Haccı'nda verdiği mesajlar onun mirasının temelini oluşturur. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğdu. Doğmadan önce babası Abdullah vefat etti. Doğduktan kısa bir süre sonra annesi Amine'yi de kaybetti. Dedesi Abdülmuttalip'in himayesine girdi. Ancak onun da ölümünden sonra amcası Ebu Talib'in yanında kalmaya başladı. Küçük yaşlardan itibaren ticaretle ilgilenmeye başladı. Mekke'deki puta tapma geleneğine karşı çıkıyordu ve bu nedenle sık sık Hira mağarasına çekilerek tefekkür ediyordu. Aile hayatı. Peygamber Efendimiz ilk eşi Hazreti Hatice ile evlendi. Bu evlilikten Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma adında altı çocuğu oldu. Kasım ve Abdullah küçük yaşlarda vefat etti. Hertz. Muhammed yine bir gün Hira mağarasına çekildiğinde vahiy meleği Cebrail ona ilk vahyi getirdi ve oku emrini verdi. Böylece Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşında peygamberlik görevine başladı. İlk Müslümanlar ve Mekke dönemi Peygamber Efendimiz'e ilk iman eden kişi eşi Hazreti Hatice oldu. Ardından Hazreti Ali, Zeyd bin Harise ve Hazreti Ebu Bekir iman etti. Müslümanların sayısı arttıkça Mekke'nin ileri gelenleri Müslümanlara çeşitli eziyetler ve boykotlar uygulamaya başladı. Bunun üzerine bir grup Müslüman Habeşistan'a hicret etti. Daha sonra Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem emriyle tüm Müslümanlar Medine'ye hicret etti. Medine dönemi ve İslam Devleti. Müslümanlar Medine'ye hicret ettiğinde Medine yerlileri, Ensar, onları sıcak bir şekilde karşıladı. Ensar ile Mekke'den hicret edenler, muhacir, kardeş ilan edildi ve böylece Medine İslam Devleti kuruldu. İslam Devleti'nin kurulmasıyla müşrikler Müslümanlara saldırmaya başladı. İlk savaş Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar galip geldi ve Şam ticaret yolu Müslümanların eline geçti. Bedir Savaşı'ndan sonra Mekkeli müşrikler Uhud Savaşı'nı başlattı. Uhud Savaşı'nda başlangıçta Müslümanlar galipken okçuların yerini terk etmesiyle Müslümanlar mağlup oldu, ancak müşrikler kesin bir zafer kazanamadılar. Ardından Hendek Savaşı gerçekleşti. Mekkeliler Müslümanlara ağır bir darbe vurmak istiyorlardı. Müslümanlar Selman-ı Farisi'nin önerisiyle Medine'nin etrafına hendekler kazdı ve şehir savunmasına geçti. Savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Hudeybiye Antlaşması ve Hayber'in fethi altı yüz yirmi sekiz yılında Müslümanlar hacca gitmeye karar verdiler. Mekkeliler Müslümanları içeri almayarak Hudeybiye Antlaşması'nı imzaladılar. Bu antlaşma Müslümanların tanındığını gösteren bir anlaşma oldu. altı yüz yirmi dokuz yılında Müslümanlar Hayber'i fethetti.
Hayber'in fethi ile Şam ticaret yolu Müslümanların eline geçti. Hayber'in fethinden sonra Müslümanlar ilk kez Bizans ile savaştı. Mute Savaşı'nda ordular sonuç elde edemeden geri döndüler. Mekke'nin fethi ve sonraki dönem altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethi gerçekleşti. Mekke'nin fethinden sonra Arap Yarımadası hızlı bir şekilde Müslümanların kontrolü altına girdi. Müslümanlar ve putperest Arap kabileleri arasında yapılan Huneyn Savaşı'nı da başarıyla Müslümanlar kazandı. Huneyn zaferinden sonra Taif şehri kuşatıldı. Hertz, Muhammed'in son seferi Tebük seferi oldu. Hertz, Muhammed S A V son kez Müslümanlarla beraber hacca gitti ve buna Veda Haccı adı verildi. Veda Haccı'nda Müslümanlara veda niteliğinde konuşan Hazreti Muhammed altı yüz otuz iki yılında Medine'de vefat etti. Şu anda kabri Medine'de Ravza-i Mutahhara'da bulunmaktadır.